Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Gerçekten de Trabzonspor bizi biraz hayal kırıklığına uğrattı Rapid Wien maçında. Belki yanlış kadro, belki biraz da oyuncuların sezon başı performansı, rakip takımın daha organize bir görüntüde olması dikkat çekici unsurlardı. Onları söyleyebiliriz. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Şimdi biraz şöyle defteri başka bir yerine açacağız. Defteri alayım çünkü enteresan bir gelişme var. E, Trabzonspor şu ana kadar on transfer yaptı. on transfer. Bunların içerisinde ihtiyaçlar vardı. Acaba ihtiyaç olmayan, daha doğrusu ihtiyaç öncelikli olan oyuncular yerine ihtiyaç daha az olan oyunculara mı yöneldi? Bu konuyu biraz açacağız, konuşacağız. Çünkü orada ciddi bir sıkıntı var. Mesela orta sahasında işte Enis Bardi vardı, Umut Güneş vardı, Batista Mendy vardı. Oraya Trabzonspor, Lundstram, Ozan Tufan ve Okay Yokuşlu'yu aldı. Şimdi bunları alması kadro zenginliğidir, anlayabilirim. Ama acaba bunları almadan önce başka ihtiyaç olan yerlerdeki transferlerimi yapması lazımdı. O kısım daha değerli. Yani mesela on numara ve özellikle santrafor. Nitekim Rapid Wien maçında çok net bir şekilde ortaya çıktı ki bir on numara oyun kurucu yok. Oyuncuların, orta sahadaki oyuncuların tamamı altı sekiz e, konumunda oyuncular. E, Bir on numara üretken pas e, yapabilecek ya da işte savunma arkası toplar atabilecek bir on numara yok. Keza e, Trabzonspor'un son üç dört yıldır sürekli başardığı o pivot santrafor, hedef santrafor konusunda e, istediği oyuncuyu almamış olması diyorum ama alamamış olması da diyebiliriz. E, önemli bir etkendi. Mesela burada e, ki Abdullah Avcı da bunu söyledi. Trezeguet, Nwakaeme, Cihan Çanak, Orsic. Yani dört tane sol kenar oyuncusu e, yerine şimdi Cihan Çanak genç bir oyuncu. Nwakaeme Trabzonspor taraftarının istediği bir oyuncu. Tamam. Ama acaba bunların öncelik yerine e, santrafora biraz daha parayı harcayıp bunların bir kısmını almamak ya da daha sonra fırsat transferine çevirmek daha doğru olur muydu? Benim kanaatim daha doğru olurdu. Çünkü Onuachu ve Weghorst konusunda para pazarlığı devam ediyor. İki tane oyuncu, e, kreatif orta saha ve santraforun olmaması çok net bir şekilde belli oldu. Bu da e, Trabzonspor'un e, girdiği pozisyonları değerlendiremediği ve pozisyona girme konusunda da e, çok öne çıkmadığı e, bir Rapid Wien maçı olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Şimdi e, tabii şimdi Sivasspor maçı var. Yani içeride başka, dışarıda başka, onları ayrı konuşmak lazım. Sivasspor maçında kadro belirlendi. Bir son dakika olarak verelim. E, kafilede şu isimler bulunuyor. Kaleciler Uğurcan Çakır, Muhammed Taha Tepe, Onur Alp Çevikkan. E, e, savunmada Pedro Malheiro, e, Borna Barisic, Arif Boşluk, Evren Eren Elmalı, Stefan Savic, Stefano Denswil var. E, orta sahada e, Lundstram, Okay Yokuşlu, Ozan Tufan, Batista Mendy, Enis Bardi, Umut Güneş, tabii ki kanatlardaki oyuncular Mislav Orsic, Edin Visca, Cihan Çanak, Trezeguet, Nwakaeme ki işte söylediğim o oyuncuların tamamı burada ve Denis Draguş, Enis Destan. Söylediğimiz gibi bu orta sahanın üretken bir orta saha olmadığını buradaki oyuncuların söyleyebiliriz. İkincisi de en önemlisi de bir santrofor konusunda <clears throat> pivot santrofor olmadığını vurgulayabiliriz. Burayı böyle kapatalım. Ee, şimdi e, ne durumda? Trabzonspor ne yapıyor? Transferle ilgili biraz ondan bahsedelim ama önce herhalde Sivasspor maçından da bahsedelim. on bir Ağustos Pazar günü Cihan Aydın karşılaşmayı yönetecek ee, ve lig Trabzonspor için de böylece başlamış olacak diyelim. Ve e, geçelim e, transfer konusuna. Transfer konusunda neler var? Artık son bir hafta e, iki oyuncu için e, süre bu kadar. E, bu iki oyuncunun e, bir tanesinin artık iki hafta, bir hafta içerisinde özür dilerim gelmesi gerekiyor. E, Rapid maçında oynamayacak ama sonraki turda oynayacak şekilde planlama yapılıyor. E, Kim bu isimler? Bir Wout Weghorst ve Onuachu. Peki Trabzonspor ne yapıyor? İki oyuncu içinde fiyat yükseltiyor. Şu anda Southampton'a yedi milyon euro teklif etmişti. Burada sekize çıkacak. Wout Weghorst konusunda da bir fiyat yükseltecek ama ortaya net bir fiyat çıkmadığı için de bu konuda net bilgiler veremiyoruz size. Peki siz hangisini istiyorsunuz? Wout Weghorst'u mu, Onuachu'yu mu? Ben kanaatimi söyleyeyim. Ben olsam Onuachu'yu tercih ederim. Çünkü Onuachu Trabzonspor'da hem Trabzon iklimini e, almış bir oyuncu, orayı biliyor. Ayrıca da arkadaşlarıyla uyumu açısından daha hızlı olur. Ha, Wout Weghorst kötü mü olur? Hayır. Ondan da herhangi bir sıkıntı yok.
E, şimdi on numara dedik. Gerçek bir on numara e, Muhammed Cham. E, Clermont'un inadı kırılmadı. Ben yine aynı yerdeyim. Onları söyleyeyim. Bu Onuachu konusunda da yedi yerine sekize çıkardınız, sekiz buçuğa çıkardınız, on on iki aralığındaki rakamı bir yere getirebilirdiniz. Çok çok önemliydi. Bir. İkincisi de Muhammed Cham. Yani işte Okay Yokuşlu, Ozan Tufan, yani oraya böyle bu kadar çok oyuncu transfer etmek yerine önceliği Muhammed Cham'a vererek oradaki inadı kırabilirdiniz. Ama sonuçta bir tercihtir tabii, onu söyleyelim. Ama bu arada birkaç tane haberimiz de var. Berat Özdemir, Berat Ayberk Özdemir Başakşehir'e satın alma opsiyonuyla kiralandı El İttihad e, takımından. E, tabii ki şunu söyleyelim, e, neden El İttihad'dan gitti? Çünkü zaten Trabzonspor'da da e, bildiğiniz gibi kiralık olarak e, forma giyiyordu. Onu söyleyelim. E, tabii iki tane seçenek var orta alandaki o bölgeye ama bir oyuncuyla ilgili övgüler geldi. Arseniy Batagov'dan bahsedelim. Arseniy Batagov bir sol stoper. Ukraynalı e, oyuncu için e, Ukrayna basını müthiş bir transfer olacak. Artem Dovbyk gibi öne çıkacak bir oyuncu e, diyor. E, aslında hava toplarında da gayet etkili, pozisyon alma becerisi yüksek, güçlü bir e, oyun, e, güçlü bir fiziği e, ve oyun görüşü var diyor. Geriden oyuna, oyuna topu sokarken çok başarılı diyor ve sonuçta ama boyu bir seksen beş, yani hani bir doksan beşlik falan bir e, stoper değil. E, ama şunu da söyleyebiliriz. Yani Trabzonspor'un en büyük sorunu e, bu olabilirdi. Yani bir sol stoper, bir e, sağ. Stefan Savic sağa geldi. Sola da e, Batagov eğer e, genç bir oyuncu olmasına rağmen e, söylendiği gibi büyük e, bir beklentiyi karşılayacak durumda olursa Trabzonspor için çok farklı bir noktaya gelmiş olur e, diyebiliriz. Ve şöyle devam edelim şimdi. O orta sahadaki e, iki oyuncudan bahsedeceğiz. Kimler onlar? E, öne çıkan iki oyuncu ki e, bu noktada santroforları söyledik. Wout Weghorst'la Onuachu arasında kalmıştı Trabzonspor. Diğer taraftan orta sahadaki oyuncu konusunda da Josh Brownhill, Burnley'nin oyuncusu. Burnley'de de bayağı enteresan oyuncular var. Sander Berge de oradan oradaydı. Orta saha on beş milyon euro güncel piyasa değeri var. otuz beş maçta dört gol üç asist yapmış. E, hücumcu bir orta saha ama merkez orta sahası daha fazla. Onu özellikle söyleyeyim. Bir yıllık sözleşmesi var. E, şöyle söyleyelim. dört yüz on sekiz maç oynamış kariyerinde. Bunların e, sadece otuz sekizinde forvet arkası oynamış. Onu da söyleyelim ki hani sonra böyle söylenmişti, böyle çıktı olmasın ama hücumcu orta saha olarak da seçenekler arasında görünüyor.
Diğer oyuncu da Mykola Shaparenko, Dinamo Kiev'in oyuncusu. Daha önce de Trabzonspor'un <clears throat> gündemine gelmişti ama on milyon euro isteyince e, Dinamo Kiev bu transfer olmamıştı. Şimdi onunla ilgili de şunu söyleyelim. dokuz milyon euro bir güncel piyasa değeri olan oyuncu olduğundan bahsedelim. E, o da merkez orta saha oyuncusu. Yani Muhammed Cham'dan bu iki oyuncu da ayrılıyor. Onun için bence sanki Trabzonspor Muhammed Cham'a biraz daha fiyat yükselterek gitse daha doğru olacak. Bunlar e, yani Shaparenko olsun, e, Brownhill e, olsun kötü oyuncular mı? Değil. Ama Trabzonspor'un bence orta sahada daha düz oyuncular yerine kreatif bir orta saha oyuncusuna ihtiyacı var. E, Trabzonspor'a yeni sezon için başarılar dileyelim Sivasspor karşısında ve genel olarak hem transferle hem de genel Rapid maçı sonrasını size özetlemeye çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.